Evet arkadaşlar, MediaMarkt'a geldik gördüğünüz gibi. MediaMarkt müşteri hizmetlerinde kimse yok. Niye acaba? Bak içeride de kimse yok. Ne oldu lan? Kovuldunuz mu? <laughs> Evet, laptopumuz salı günü en geç cuma günü gelir dediler. Bakalım akıbetini soracağız. Neymiş abi? Bakar mısınız?
Neydi işleminiz?
Salı günü benim laptop tamir edilecekti. Perşembe cuma gibi buraya gelecekti. Akıbeti hakkında soru. Akıbetini merak ediyorum da.
Hangi markaydı?
Lenovo Gaming 3.
Ne zaman verdiniz servise?
Servise 2-3 hafta oldu. Salı günü servisten çıkmıştı. Buraya gelecekti. Niye gelmedi? Vesaire.
İsim soy isim alabilir miyim?
Serdar Demirbaş. Yavaş iç kızım.
Cihazınız 15 Ağustos'ta gelmiş mağazamıza.
Evet.
Aynı günde size mesaj gönderilmiş.
Evet. Telefon görüşmesi yaptık.
Anakart değiştirilmiş.
Evet. Ve
Ve RAM yükseltilmiş.
evet, aynen öyle.
Bakın şuraya.
Evet. Geldi mi? Yoksa. <laughs> Abi bir dakika. Nereye gitmek istiyorsan? Parka mı gitmek istiyorsan? Aa.
Yukarıda tanıyor.
Yukarı gitmek istiyorsun.
Çok yukarıda, çok yukarıda, çok yukarıda.
Ama düşersen oradan. Aa. Aa geldi mi?
Dedim ya 15 Ağustos'ta gelmiş diye.
Gelmiş. Ha, mesaj geldi bana, görmedik mesajı.
Hı hı.
Ana.
Şuraya teslim aldığınıza dair bir imza alacağım. Buraya.
Nereye? Şuraya mı?
Hı hı.
Sadece imza.
Sadece imza. Tamamdır.
Vay be. Hem de kutusunu da değiştirmişler. Idea Gaming.
Şu servis formu sizde.
Bunu saklıyor muyuz?
Yani saklayabilirsiniz, atabilirsiniz. Sadece size. İyi akşamlar, güle güle kullanın.
Sağ olun. Mavi ekran şikayetine istinaden yaptığımız detaylı kontrol ve testler sonucunda cihazınızın arızalı olduğu tespit edilen anakart değiştirildi. Onarım sonrasında detaylı kontrol ve testler yapılmıştır. Cihazınızı kullanım öncesi lütfen bataryanın bir miktar şarj olmasını bekleyiniz. Kullanıcı bilgisinde onarımı yapıldı, RAM yükseltildi. Vay. Vay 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 vay. Lenovo Gaming. 16 GB oldu. Rokete döndü cihazımız. <laughs> Tabii bizim başımıza elektronik cihazlarla her türlü sıkıntı geldiği için bakalım bu sefer ne olacak.
Evet arkadaşlar, çok mutluyum. MediaMarkt servisine ve ekibine çok teşekkür ederim. Hatta 15 Ağustos gelmiş. Şu an 21 Ağustos'tayız. 6 gün olmuş. Burada yatıyormuş garibim. Hadi bakalım sonucu göreceğiz.